Bugün yüksek titreşimli yaşam dünyasına giriyor ve yüksek titreşimli insanları diğerlerinden ayıran ve onları başarılı kılan alışkanlıkları ortaya çıkarıyoruz. Sizlere günlük şükran uygulamasından bahsedeceğim. Haydi o zaman basit ama güçlü bir alışkanlıkla başlayalım. Günlük şükran, yüksek titreşimli insanlar her gün hayatlarındaki nimetler için şükranlarını ifade etmeye özen gösterirler. Bu uygulama odak noktalarını eksikliklerinden sahip olduklarına kaydırır ve daha fazla bolluk çeken pozitif bir enerji akışı yaratır. Dikkatli meditasyon, yüksek titreşimli yaşamın temel taşlarından biridir. Bu kişilerin içsel benlikleriyle bağlantı kurmalarına, stresten kurtulmalarına ve sakin bir zihne sahip olmalarına yardımcı olur. Düzenli olarak netlik, sezgi ve evrenle daha derin bir bağlantı kurmamızı sağlar. Nezaket eylemleri, yüksek titreşimli insanlar nezaketin önemini anlarlar. Sadece başkalarını yükselttiği için değil, aynı zamanda kendi titreşim frekanslarını da yükselttiği için düzenli olarak rastgele nezaket eylemleri gerçekleştirirler. Nezaket sınırları aşan bir dildir. Öz bakımı kucaklamak. Öz bakım bir lüks değildir. Yüksek bir titreşimi sürdürmek için bir gerekliliktir. Bu kişiler bedenlerini, zihinlerini ve ruhlarını besleyen kişisel bakım rutinlerine öncelik verir. Egzersiz yapar, yemek yer ya da sadece olumlu onaylamaların gücüyle rahatlamak için zaman ayırırlar. Olumlamalar zihne ekilen tohumlar gibidir. Yüksek titreşimli insanlar bilinçaltı inançlarına yönelik olumlu olumlamalar kullanır, bolluk ve başarıyı onaylarlar. Bu nitelikleri yaşamlarına çekerler. Bağışlayıcılığı geliştirmek. Affetmek ruhu özgürleştiren bir alışkanlıktır. Bu kişiler kin ve kızgınlığa tutunmanın titreşimlerini düşürdüğünü anlarlar. Yalnızca başkalarına karşı değil, kendilerine karşı da bağışlama pratiği yaparak ağır yükleri salıverirler. Titreşimsel yeme, yüksek titreşimli insanlar sadece kaplarda değil, yiyeceklerde de tükettikleri enerjiye dikkat ederler. Titreşimsel büyümelerini destekleyen besleyici bitki bazlı diyetleri tercih ederler.
Yedikleri yiyeceklerin kendilerini çevreleyen enerjiyi etkilediğini bilirler. Pozitiflikle çevreniz titreşiminizde önemli bir rol oynar. Bu kişiler bilinçli olarak kendilerini pozitif insanlarla ve ilham verici kitaplarla çevrelemeyi seçerler. Niyet belirlemek. Niyet belirlemek bir alışkanlıktır. Yüksek titreşimli insanlar arzularını netleştirdiklerine ve onları sarsılmaz bir inançla evrene gönderdiklerine yemin ederler. Bu odaklanmış niyet belirleme, hayallerini ve arzularını tezahür ettirmelerine yardımcı olur. Detoksifikasyonu kucaklamak. Detoksifikasyon sadece bedeni temizlemekle ilgili değildir. Zihni ve duyguları da arındırmakla ilgilidir. Bu kişiler düzenli olarak doğal düşünceleri, toksik ilişkileri ve durgun enerjiyi detoksifiye ederek taze, canlı enerjinin büyümesini kucaklayarak akmasına izin verir. Yüksek titreşimli insanlar başarısızlığa farklı bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Bunu başarıya giden bir basamak, öğrenmek ve büyümek için bir fırsat olarak görürler. Bu zihniyet değişimi aksiliklerden hızla geri dönmelerine yardımcı olur. Doğada bir yürüyüş, içten bir sohbet ya da bir anlık durgunluk gibi hayattaki basit şeylerden keyif alırlar. Titreşimlerini tutkuya doğru yükselten sadeliğin güzelliğine değer verirler. Kişinin tutkusunu takip etmesi bir alışkanlıktır. Yüksek titreşimli insanlar gönülden kucaklarlar, yaşam amaçlarını sevdikleri şeylerle hizalarlar ve bu da başarılarını besler. Sevgi ve şefkat, sevgi ve merhamet varlıklarının özünde yer alır. Sevgiyi yalnızca başkalarına değil, kendilerine de yayarlar. Bu öz sevgi dışa doğru yayılarak uyumlu ilişkiler yaratır ve sevgi dolu enerjiyi çeker. Büyüme ve genişleme arayışı, sürekli büyüme temel bir alışkanlıktır. Bu kişiler her zaman öğrenmek, gelişmek ve genişlemek için fırsatlar ararlar. Bu büyüme zihniyeti, kontrolü elden bırakarak onları başarıya doğru bir yörüngede tutar. Bazı şeylerin kendi kontrolleri dışında olduğunu anlarlar. Direnmek yerine evrenin kendileri için ilahi bir planı olduğuna güvenerek hayatın akışına teslim olurlar. Farkındalık pratiği yapmak. Farkındalık, yüksek titreşimli insanlar için bir yaşam biçimidir. Her ana farkındalık getirir, şimdiki zamanın tadını çıkarır ve deneyimlerine tam olarak katılırlar. Özgünlük ve ifade.
Özgünlük karakterlerinin ayırt edici özelliğidir. Yargılanma korkusu olmadan gerçek benliklerini ifade ederler, karşılığında özgünlüğü çekerler, bolluğu kucaklarlar. Zihniyet, yüksek titreşimli insanlar bolluk zihniyetini benimserler. Evrenin sonsuz bolluğuna inanırlar ve armağanlarını paylaşan herkes için fazlasıyla yeterli olduğunu bilirler. Yeteneklerini ve bilgilerini paylaşarak armağanların paylaşılması gerektiğini anlarlar. Dünyaya olumlu katkıda bulunurlar ve bu süreçte kendi titreşimlerini yükseltirler. Zorlukları fırsat olarak kucaklamak. Yüksek titreşimli insanların zorluklara karşı benzersiz bir bakış açısı vardır. Zorlukları büyüme ve dönüşüm için fırsatlar olarak görürler. Zorluklardan korkmak yerine onları hedeflerine doğru atlama taşları olarak kucaklarlar. Her engelin değerli olduğunu bilerek sıkıntı karşısında bile sıkıntılarını daha az ifade ederler. Zorlukların insan deneyiminin bir parçası olduğunu ve daha fazla bilgelik ve dayanıklılığa yol açabileceğini anlarlar. Zor zamanlardaki bu minnettarlık tutumu, yüksek titreşim durumlarını korumalarına yardımcı olur. Sabır geliştirmek. Sabır bir erdemdir. Yüksek titreşimli insanlar buna değer verir. Evrenin kendi zaman çizelgesinde işlediğini bilirler ve ilahi zamanlamaya güvenirler. Sabırlı davranarak gereksiz stresten kaçınır ve gürültülü bir dünyanın ortasında sessizliği kucaklayarak hayatın akışına açık kalırlar. Sessizlik için zaman ayırırlar. Sessiz düşünme, meditasyon veya sadece sessizlik içinde var olma anlarına değer verirler. İçsel rehberlikleriyle yeniden bağlantı kurar ve titreşimsel enerjilerini yeniden şarj ederler. Dikkatli nefes alma pratiği. Dikkatli nefes almak günlük yaşamlarına dahil ettikleri bir alışkanlıktır. Bilinçli nefes almak sadece zihni sakinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda şimdiki anda merkezlenmiş ve topraklanmış kalmalarına da yardımcı olur. Doğa ile bağlantı kurmak. Yüksek titreşimli insanlar doğanın iyileştirici gücünün farkındadır. Doğal ortamlarda vakit geçirirler. İster ormanda bir yürüyüş, ister bir parkta oturmak olsun. Doğa onların enerjilerini canlandırır ve evrenle olan bağlantılarını güçlendirir. Kırılganlığı kucaklamak. Kırılganlık titreşimi yüksek insanların kucakladıkları bir güçtür. Savunmasız olmanın başkalarıyla gerçek bağlantılar kurulmasını sağladığını ve anlamlı ilişkiler geliştirdikleri savunmasızlık yoluyla derin duygusal büyümeyi teşvik ettiğini anlarlar. Sınırları belirlemek. Sağlıklı sınırlar belirlemek, yüksek titreşimli bir durumu sürdürmek için esastır. Kendi ihtiyaçlarını onurlandırır ve başkalarının sınırlarına saygı gösterirler. Bu uygulama enerjilerinin dengeli ve pozitif kalmasını sağlar. Günlük affetme pratiği. Yüksek titreşimli bireyler için affetmek tek seferlik değil, günlük bir uygulamadır. Süregelen kızgınlıklarını veya kinlerini salıverirler. Affetmenin iç huzurlarını korumak için güçlü bir araç olduğunu anlayarak yüksek benliklerinden, ruh rehberlerinden veya ilahi olandan aktif olarak rehberlik isterler. Sezgilerine güvenirler ve içsel rehberliklerini takip ederler. Bunun onları en yüksek iyiliklerine doğru yönlendirdiğini bilirler ve sarsılmaz bir inanç geliştirirler. Sarsılmaz inanç, yüksek titreşimli insanların geliştirdiği bir alışkanlıktır. Evrenin gücüne ve her şeyin bir nedeni olduğuna inanırlar. İnançları her zaman desteklendiklerini bilerek, ruhsal bağlantılar kurarak hayatın zorluklarında onlara rehberlik eder. Başkalarıyla ruhsal bağlantılara öncelik verirler. Bu bağlantılar yüzeysel etkileşimlerin ötesine geçer ve kalbe ve ruha dokunan anlamlı sohbetlere dalar. Bu tür bağlantılar titreşimsel enerjilerini yükseltir ve bir birlik duygusu yaratır. Günlük olumlamaları kucaklamak. Olumlamalar sadece bir kerelik bir uygulama değildir ve günlük rutinlerine dahil edilir. Yüksek titreşimli insanlar, pozitiflik ve başarı için tonu ayarlamak üzere güne olumlu olumlamalarla başlarlar. İster yoga dansı olsun, ister sadece dikkatli yürüyüşler yapmak olsun, dikkatli hareket etmek hayatlarının ayrılmaz bir parçasıdır. Dikkatli hareket etmek sadece fiziksel bedenlerini sağlıklı tutmakla kalmaz, aynı zamanda beden bilgeliklerine bağlı kalmalarına da yardımcı olur. Net niyetler belirlemek, gün, hafta veya daha uzun dönemler için net niyetler belirlemek takip ettikleri bir alışkanlıktır. Bu niyetler, kahkahanın gücünü kucaklayarak hedefleri ve değerleriyle uyumlu olmalarını sağlayarak eylemleri için rehber görevi görür. Kahkaha ruhun ilacıdır ve onlar bunu günlük yaşamlarına dahil ederler. Günlük durumlarda neşe ve mizah bulurlar. Kahkahanın titreşim frekanslarını yükselttiğini anlarlar. Tüm varlıklar için pratik yapmak. Yüksek titreşimli bireyler için şefkat sadece insanlarla sınırlı değildir.
Şefkatlerini hayvanlar ve çevre de dahil olmak üzere tüm canlı varlıklara yayarlar. Bu uygulama derin bir birbirine bağlılık duygusunu besler. Bolluk içinde yaşamak, bolluk zihniyeti bu bireyler için bir yaşam biçimidir. Evrenin sınırsız bolluğuna inanırlar ve her yerde fırsatlar görürler. Bu zihniyet hayatlarına refahı çeker, kusurda güzellik bulurlar. Hem kendilerinde hem de dünyada kusurda güzellik bulurlar. Mükemmelliğin bir yanılsama olduğunu ve gerçek güzelliğin ilahi akışa teslim olarak özgünlük ve benzersizlikte yattığını anlarlar. Son olarak yüksek titreşimli insanlar yaşamın ilahi akışına teslim olurlar. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna ve kendi gerçekliklerini evrenle birlikte yarattıklarına güvenirler. Bu teslimiyet derin bir huzur ve uyum duygusu getirir, bilgelik ve dinginlik bulur. Yüksek titreşimli insanlar dinginlik anlarında ortaya çıkan bilgeliğin farkındadır. Düzenli olarak yalnızlığa zaman ayırır, düşüncelerinin yerleşmesine ve içsel bilgeliklerinin yüzeye çıkmasına izin verirler. Bu uygulama, yaşamın zorlukları ve fırsatları konusunda netlik ve içgörü sağlar. Değişimi incelikle kucaklamak. Değişim hayatın değişmez bir parçasıdır ve bu kişiler değişime direnmek yerine onu incelikle kucaklarlar. Değişimi büyüme ve evrim için bir katalizör olarak kabul ederler. Bu zihniyet değişimi, geçiş dönemlerini kolaylıkla atlatmalarına ve ilişkilerinde esneklik sağlamalarına yardımcı olur. Mentorlardan mentorluk almak bu bireyler tarafından çok değerlidir. Benzer yollardan geçmiş mentorlardan rehberlik ve bilgelik alırlar. Mentorlar, ruhani ve kişisel yolculuklarında değerli içgörüler ve destek sağlar. Dikkatli bilgi tüketimi. Tükettikleri bilgiye dikkat ederler. Yüksek titreşimli insanlar, olumsuzluklardan ve korkuya dayalı anlatılardan kaçınarak kendilerini canlandıran ve ilham veren medya ve içerikleri seçerler. Bu bilinçli seçim, şimdiki anda yaşayan, daha olumlu ve uyumlu bir titreşim durumu sağlar. Şimdiki anda yaşamak süreklidir ve ister iş, ister oyun ya da dinlenme olsun, her ne yapıyorlarsa onunla tamamen meşgul olmak için çaba gösterirler.
Bu mevcudiyet yaşam deneyimlerinin zenginliğinin tadını çıkarmalarını sağlar. Koşulsuz sevgiyi kucaklamak. Koşulsuz sevgi varlıklarının özünde yer alır. Sadece başkalarına değil, kendilerine de yargılamadan ve koşulsuz olarak sevgi gösterirler. Bu sınırsız sevgi sezgilerini onurlandıran bir kaynaktır. Sezgileri güvenilir bir rehberdir. İç seslerini dinler ve sezgilerinin onları genellikle doğru seçimlere ve fırsatlara yönlendirdiğini bilerek içgüdülerini takip ederler. Bağlılıklarını serbest bırakır, sonuçlara ve sahip olduklarına bağlılıkları asgari düzeydedir. Maddi şeylerin geçiciliğini anlarlar ve gerçekten önemli olana, yolculuğa, bağlantılara ve paylaştıkları sevgiye odaklanırlar. Topluma geri vermek, topluma katkıda bulunmak hayati bir alışkanlıktır. Yüksek titreşimli bireyler, gönüllü iyilik eylemleri veya destekleyici amaçlar yoluyla geri vermenin yollarını bulurlar. Bu hizmet odaklı yaklaşım onların amaç duygusunu geliştirir. Yolculuk için minnettar olduklarından, yalnızca varış noktası için değil, ister keyifli ister zorlu olsun, her adımın büyümelerine ve ruhsal evrimlerine katkıda bulunduğu tüm yolculuk için minnettar olurlar. Hayal gücünün gücünü kucaklayan yüksek titreşimli insanlar, hayal güçlerinin yaratıcı potansiyelini anlarlar. Hayal güçlerini, hedeflerini, hayallerini ve isteklerini canlı ayrıntılarla görselleştirmek için kullanırlar. Bu yaratıcı güç arzularını tezahür ettirmeye yardımcı olur ve onları başarıya yaklaştırır. Dikkatli iletişim kurmak ilişkilerinin temel taşıdır. Varlık ve empatiyle konuşur ve dinlerler, başkalarıyla daha derin bağlar ve anlayış geliştirirler. Bu alışkanlık etkileşimlerinde uyumu ve pozitif enerjiyi teşvik eder ve ilahi zamanlamayla uyumludur. İlahi zamanlamaya güvenirler ve belirli olayların evren doğru gördüğünde ortaya çıktığını kabul ederler. Kozmik düzene olan bu sabır ve inanç sayesinde hayatın dönemeçlerini zarafet ve sükunetle atlatabiliriz. Dinginliğin gücüne değer vermek. Durağanlık sadece hareketin yokluğu değil, derin bir bilgelik ve enerji kaynağıdır. Yüksek titreşimli insanlar daha derin kavrayışlara ve ruhsal bağlantılara izin verdiği için meditasyon veya sessiz düşünme gibi durgunluk anlarına değer verirler.
Eğlenceli ruhu beslemek. Eğlenceli ruh bir alışkanlıktır. Tüm yürekleriyle kucaklarlar. Kendilerine hayatı çok ciddiye almamaları gerektiğini hatırlatarak oyun, kahkaha ve çocuksu merakta neşe bulurlar. Bu hafif yürekli yaklaşım, mükemmeliyetçiliği bırakarak genel titreşim frekanslarına katkıda bulunur. Mükemmeliyetçilik, yüksek titreşimli yaşamın önünde bir engeldir. Mükemmelliğin ulaşılamaz bir standart olduğunu ve çoğu zaman strese ve hayal kırıklığına yol açtığını anlarlar. Kusurluluğu yaşamın güzel dokusunun bir parçası olarak kucaklarlar. Dinleme sanatını geliştirmek. Dinlemek, geliştirdikleri derin bir alışkanlıktır. Yalnızca sözcükleri değil, satır aralarındaki söylenmemiş mesajları ve enerjileri de dinlerler. Bu derin dinleme, bağlantılarını ve sezgilerini güçlendirir, bilgeliği ve zorlukları bulur. Zorluklar büyüme ve dönüşüm için fırsatlar olarak görülür. Yüksek titreşimli insanlar zorlukların güçlü öğretmenler olduğunun farkındadır ve ruhlarının amacını onurlandırarak onlara merak ve dirençle yaklaşırlar. Ruhlarının amacıyla uyum içinde yaşamaya kararlıdırlar. Yaşam misyonları konusunda sürekli olarak netlik ararlar ve bunu yerine getirmek için adımlar atarlar. Bunu yapmanın derin bir tatmin ve yaşam armağanını kutlayan bir başarı getirdiğini bilirler. Son olarak armağanı kutlarlar. Basit anlarda neşe bulur, çevrelerindeki güzellikler için şükranlarını ifade eder ve her nefesin değerini onurlandırırlar. Sonuç olarak bu son alışkanlıklar sadece geleneksel anlamda başarılı değil, aynı zamanda derinlemesine tatmin olmuş ve ruhsal olarak bağlı olan yüksek titreşimli bireylerin portresini tamamlar. Bu alışkanlıkların katı kurallar olarak değil, benzersiz yolculuğunuza entegre edilebilecek uygulamalar olarak görülmesi gerektiğini unutmayın. Bu alışkanlıkları yaşamınıza dahil ederken koşullarınıza ve tercihlerinize uyarlayarak doğal bir şekilde akmalarına izin verin. Bunu yaparak sadece titreşim frekansınızı yükseltmekle kalmayacak, aynı zamanda daha fazla başarı, neşe ve ruhsal gelişim deneyimleyeceksiniz. Çok değerli zamanınızı bana ayırdığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu öğretiyi değerli bulduysanız paylaşarak ve yorum yaparak vereceğiniz destek beni çok mutlu edecektir. Güzel bir gün geçirmeniz ve yolculuğunuzun sürekli bir kendini keşfetme ve yenilenme yolculuğu olmasını dilerim. Sağlıcakla kalın.